Merhaba, bugün senin için sağladığın kaynakları e, masaya yatırıyoruz. İki tane önemli not var elimizde. JavaScript, frontend kapsamlı rehber ve bir de WebAssembly derinlemesine araştırma isteği.
Evet.
Amacımız da bu iki modern web teknolojisi, yani JavaScript ve WebAssembly neymiş ne değilmiş, temel özelliklerine, webdeki rollerine, bunları hızla ve net bir şekilde anlamanı sağlamak.
Aynen öyle.
Kaynaklardan en can alıcı noktaları çıkaracağız. O zaman e, başlayalım diyorum.
Başlayalım. Zaten bu ikisi, yani J S ve WASM, bugünün e, web uygulamaları için acayip kritik. Hani hem dinamik olacak hem performanslı olacak diyorsak.
Kesinlikle.
JavaScript yıllardır var. Web'in demirbaşı gibi bir şey. WebAssembly ya da WASM diyelim kısaca, o daha yeni ama çok hızlı yükseliyor.
Evet, evet.
Bizim de amacımız işte bu kaynaklardaki bilgileri böyle hap yapıp kafa karıştırmadan en önemli yerleri ve aralarındaki o ilginç bağlantıları sana sunmak.
Süper. O zaman JavaScript ile başlayalım. Nedir bu tam olarak? Kaynaklar diyor ki web sayfalarına etkileşim, dinamizm katan dil.
Hı hı.
Hafifmiş, yorumlanıyor ya da J I T derleniyor diyor. Yani H T M L iskelet, C S S stil, JavaScript'te davranış, öyle mi?
Aynen öyle. Tam olarak bu. H T M L yapıyı kurar, C S S giydirir, J S de onu hareketlendirir, konuşturur.
Şu detay da çok ilginç geldi bana. Kaynaklarda geçiyor, on günde yazılmış. İnanılmaz yani.
Evet evet, Brendan Eich'in meşhur hikayesi. Java'ya benzesin istemişler başta ama sonra kendi yolunu bulmuş. Zamanla da şey oldu, ECMAScript standardı geldi.
Ha, evet, o önemli.
Tabii o standart sayesinde farklı tarayıcılarda falan tutarlı çalışıyor artık. Kaynaklar temel taşlarını da saymış, değişkenler mesela. Var, let, const.
Orada bir fark var galiba. Let ve const ile var arasında kapsam falan diyor.
Aynen, o çok önemli. Let ve const blok kapsamı getiriyor. Yani tanımlandığı şekilli parantez içinde geçerli oluyor sadece. Var ise fonksiyon kapsamlıydı, o bazen kafa karıştırabiliyordu. Modern J S'de bu büyük bir rahatlık.
Anladım. Bir de veri türleri var tabii. String, number, boolean falan ve nesneler, diziler.
Tabii temel yapı taşları bunlar. Web'in o gördüğümüz etkileşimli yüzünü bunlar oluşturuyor aslında.
Peki gelelim WebAssembly'ye, WASM. Bu sanki bambaşka bir olay gibi, değil mi?
Öyle öyle.
Kaynaklar diyor ki düşük seviyeli assembly benzeri bir ikili format. Yani nokta wasm uzantılı dosyalar. Direkt W A S M yazmıyoruz da C, C plus plus, Rust gibi dillerden derliyoruz.
Evet, bir derleme hedefi aslında.
Peki amacı ne? Yani neden böyle bir şeye ihtiyaç duyulmuş? Anladığım kadarıyla JavaScript'in performansının yetmediği yerler için.
Tam üstüne bastın. Özellikle C P U'yu çok yoran işlerde, hani oyunlar, video işleme, ağır üç D grafikler, bilimsel hesaplamalar falan, buralarda JavaScript bazen tıkanabiliyor.
Hmm.
WASM ise tarayıcı tarafından çok daha hızlı çözümlenip çalıştırılabiliyor. Neredeyse yerel kod hızında.
Vay canına. Peki nasıl çalışıyor bu? Mimarisi falan var mı kendine özgü?
Var var.
Kaynaklar özetlemiş. Bir kere modül var. Bu derlenmiş kodun kendisi. Sonra doğrusal bellek var. Linear memory diye bir şey var. Bu WASM'ın çalıştığı izole bir bellek alanı.
İzole olması önemli sanırım.
Çok önemli güvenlik için. Ve bu bellek alanı JavaScript ile paylaşılabiliyor, array buffer üzerinden. Veri alışverişi buradan yapılıyor.
Anladım.
Bir de tablo var, fonksiyon referanslarını tutmak için ve tabii import-export, yani dışarıyla JavaScript ile falan konuşmak için kapılar.
Güvenlik dedin, o nasıl sağlanıyor? Yani bu kadar düşük seviyeli bir şey tarayıcıda nasıl güvenli çalışıyor?
İşte o sandbox, yani korumalı alan sayesinde WASM kodu tamamen izole bir ortamda çalışıyor. Tarayıcının ve işletim sistemine doğrudan erişimi yok. Bellek erişimi de kontrol altında. Bu onu hem güçlü hem de güvenli yapıyor.
İşte burası çok ilginçleşiyor bence. Bu ikisi, J S ve WASM, nasıl bir arada yaşıyor? Hani kaynaklar diyor ya, WASM J S'nin yerini almıyor, onu tamamlıyor.
Aynen.
Performans farkı ne zaman devreye giriyor? Ne zaman J S daha iyi, ne zaman WASM?
Oradaki kritik nokta e, JavaScript ile WASM arasındaki o geçiş maliyeti. Fonksiyon çağırmak, özellikle de karmaşık verileri, hani string gibi, nesne gibi şeyleri o doğrusal bellek ile J S arasında gidip getirmek biraz ek yük yaratıyor.
Anladım. Yani sürekli J S ile WASM arasında gidip gelmek verimli değil.
Çok sık ve küçük işler için evet, verimli olmayabilir. O yüzden kaynaklar ne diyor? WASM asıl o büyük, kesintisiz, yoğun hesaplama gerektiren bloklarda parlıyor. Mesela bir resim işleme algoritması, bir fizik motoru.
Hmm.
Bunları WASM modülü olarak yazıyorsun. JavaScript'te genel akışı kontrol ediyor, kullanıcı arayüzünü yönetiyor, tarayıcı A P I'larını çağırıyor ve gerektiğinde o ağır işi WASM'a paslıyor.
Yani orkestrasyon J S'de, ağır işler WASM'da. Mantıklı.
Çok yaygın model bu şu an.
Peki bir de W A S I diye bir şeyden bahsediyor kaynaklar. WebAssembly System Interface. Bu ne demek? WASM sadece tarayıcıda değil miydi?
İşte o da işin başka bir heyecan verici boyutu. W A S I, WASM'ı tarayıcının dışına taşıyor.
Nasıl yani? Sunucuda falan mı?
Aynen, sunucuda, edge cihazlarda, I O T cihazlarında, aklına gelebilecek birçok yerde WASM çalıştırmanın standart bir yolu. W A S I, WASM koduna, dosya sistemi, ağ gibi sistem kaynaklarına kontrollü bir erişim yeteneği veriyor.
Kontrollü derken?
Yetki tabanlı bir model kullanıyor, yani WASM modülü sadece kendisine açıkça verilen izinlere sahip oluyor. Şuna erişebilirsin, şuna erişemezsin gibi. Bu da güvenlik açısından önemli.
İlginç. Yani Docker gibi şeylere bir alternatif olabilir mi bazı durumlarda?
Kaynaklar o yönde işaret ediyor. Daha hafif, daha hızlı başlama süreleri ve potansiyel olarak daha granüler güvenlik kontrolü sunduğu için bazı senaryolarda evet, cazip bir alternatif olabilir diyorlar.
Harika. O zaman şöyle bir özetleyelim mi? Kaynaklardan anladığımız şu: JavaScript, web'in görünen yüzü, etkileşim kralı olmaya devam ediyor.
Kesinlikle.
WebAssembly ise özellikle performans isteyen ağır işler için bir nevi turbo motoru gibi JavaScript'i tamamlıyor.
Çok güzel özetledin.
Bu ikili web uygulamalarını çok daha yetenekli hale getiriyor ve W A S I ile WASM'ın oyun alanı artık sadece tarayıcılar değil, çok daha geniş bir alana yayılıyor.
Aynen öyle. Ve belki şöyle bir soruyla bitirebiliriz. Hani kaynakların da işaret ettiği bu gelişimin bir sonraki adımı ne olabilir diye düşünürsek.
Evet.
Acaba gelecekte JavaScript ile WASM arasındaki bu etkileşim, bu sınırlar daha da mı bulanıklaşacak? Belki WASM modülleri tarayıcı A P I'lerine daha e, direkt, daha verimli erişecek. Ya da JavaScript motorları WASM'ı daha temel bir seviyede entegre edecek.
Hmm, ilginç bir fikir.
Bu tür bir yakınlaşma hem webde hem de web dışında bugün belki aklımıza bile gelmeyen ne gibi yepyeni kapılar açabilir? Bence bu üzerine kafa yormaya değer bir soru.